Arkadaşlar, bugün balkon havasında güzel bir tane kart açılım part 2 videosu. Burada tam 25 tane vardı ama bir tanesini yolda açtım. 24 tane kart var. Şimdi başlıyoruz. İlk kartımız, yani ikinci ama yolda açtım. Özür dilerim. Şimdi evet başladık. Bu Süper Lig'den Prekasi Galatasaraylılara Instagram yazından verebilirim ve Balotelli. Galatasaraylılara Instagram adım İmparator Karizma, Eko Karizma. Ev adresini söyleyin. Instagram'dan bunu size vereyim. Evet şimdi. Ve Pele Nesta ama bunlar çıkmıştı. Bir önceki seriyi izlemeyenler izlesin. Evet. Yine Pele ile Nesta. Ve Balotelli, Onuachu ve Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Bakın arkadaşlar, Ronaldo ve Onuachu. Ronaldo su. Messi çıkmıştı. Messi ile Ronaldo çıktı bir de üstüne, çok iyi oldu. Ve yine Pele ile Nesta. Pele ile Nesta çok çıkıyor. Ve yine Pele ile Nesta lan. Pele Nesta benim peşim bırak. Robin Szoboszlai çıkmıştı bir önceki bölümde bunlar. Nicolas Pepe, Di Maria. Yine o Galatasaraylılara vereceğim dediğim oyuncu. Szoboszlai, Robin ya. Hep aynıları çıkıyor. Rodrigo, Dani Alves. Bir önceki bölümde ilk kartta çıkmıştı. Bir düzgün biri çıksın. Son kartlar yine Di Maria'yla Fontas bu sefer. Fontas da çıkmıştı. Evet, Becao, Deniz Love. Love çıkmamıştı, Becao çıkmıştı.
Şu an bilmem ne ve Nunes. Evet arkadaşlar, son kartlar artık ve yine Pele ile Nesta var. Yeter artık. Bu sefer gözümü kapatacağım ve siz tahmin edeceksiniz. Bak, yok tahmin etmeyeceksiniz. Siz bakacaksınız. Bakın. Ki İnşallah iyi biridir. Bakıyorum. Feyyaz Uçar, Messi. Feyyaz Uçar çıkmamıştı. Messi çıkmıştı. Pas. Haaland, Ronaldo. Haaland yolda giderken çıkmıştı ve bir önceki bölümde çıkmıştı. Ronaldo da bu bölümde çıktı zaten. Pat. Ve geldi. Pas. Ya yine Pele ile Nesta. Son bir. 5 tane kart. Son 5. Hazır şurada var. Son 5 kart. 5 tane. Ve 4 kaldı şimdi. Hakim Ziyech, Meazza. Hakim Ziyech burada. Meazza burada. Arkadaşlar durdurmak zorunda kaldım. Şimdi son 3 kart. Hadi ne olur hadi. Arda Güler ve Livakovic ama çıkmıştı ikisi de. Arda Güler kaç lan? 91 Arda Güler. 91 Arda Güler. Arda Güler nasıl bu kadar yükseliyor ya? 91 ne abi? Ve Harry Jojiado bilmem ne. İlk defa <laughs> hiç çıkmayan bir şey çıktı. Hadi. 1, 2, 3 ve pat. Son bir kart kaldı. Yeter be kayla love yeter. Son kart ne olur güzelcik beni yanıltma ne olur. Hadi hadi ne olur ne olur. Ya Zaha ile Meazza bunlar çıktı ki. Hepsini topla topla. Bugünlerde arkadaşlar video bitti. Bay bay.